Merhaba arkadaşlar, merhaba Emolar. Bugün sizlerle birlikte bugün Minecraft oynayacağız. Devam edeceğiz serimize. Bir önceki bölümü izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. İnanılmaz bir bölümdü. Güzel bir bölümdü. Ben çok eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Şu an akşam oluyordu en son. Şimdi evimize girelim. Bakalım neler olacak. Neredeyiz? Hayda. Ve atıyoruz. Kalktık. Kalkalım şimdi. Biraz patates yiyelim. Patates ama aç değil miyiz? O zaman uyuyalım. Arkadaşlar bu arada büyük bir beğeni patlaması bekliyorum sizlerden. Arkadaşlar bu videoya. Güzel yer yaptık. Atlamak da var ha. Bu videoya süper bir beğeni patlaması bekliyorum. Bu videoya bir on like bekliyorum arkadaşlar. on like, hadi beni, beni kırmayın bu sefer. Bu sefer beni kırmayın arkadaşlar. Kırmayın beni. Orucun son günü. Kırmayın bakın beni. Son iftara gideceğiz. Bugün iftara kadar çekmeliyiz. Bekleyin, şuraya bir çıkalım. Havuzumuza geldik. Selam. Allah. Allah'tan şeye düştük. Bizim şeyimiz var mı, meşale? Meşalemiz bol olursa sizi bir özel bir yere götüreceğim size. Nasıl bir yer zannettin sence? O şunu alalım. Çok önemli. Bunu alalım. Ocak galiba. Yemekleri burada pişireceğiz. Hayır. Hocam orucu zaman. Orucu bozacağız. Maden eritme ocağı bu. Maden eritme ocağı bu. Biz bunu bir kıralım. Kırılmıyor. Kolay kolay. Bekleyeceğiz biraz. Ben basılı tutuyorum. Arkadaşlar bu arada arifeniz, bayramınız mübarek olsun diyorum. Ve devam ediyoruz. Aha, bir sürü balık, bir sürü balık. Arkadaşlar bir sürü alev bulursak meşale sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Nereye biliyorsunuz mu? Biliyor musunuz? Biliyor musunuz nereye?
Korkuluz. Nereye götüreceğim? Sence? Nereye götürebilirim? Nereye istersiniz? İşaretimiz buradan. Tabii ki de buraya götüreceğim. Canavarların yanına götüreceğim sizi. Canavarların dibine götüreceğim sizi arkadaşlar. Ama alevimiz olursa. Arkadaşlar ben şunu fark ettim. Farkındaysanız biz işaret yaptık ya buraya. Biz buraya işaret yaptık ya. İşaret. Aslında evimiz bura bizim. Ne işaret burada? Hiç anlamadım. Başlangıçta evimiz oradaydı, değişti bir ara. Aa, şu evin çatısına çıkalım mı? Bismillah. Çıkamadık. Çıkamadık. Kötü oldu. Kum. Kum alalım. Kum alalım. Şuraya. Kumlar, kumlar gelsin de kumlar. Kumlar gelsin de kumlar. Şuradan bir daha çatıya çıkmaya çalışacağım. Saçmalayan bir emo. Buraya da biz yapmıştık. Şuraya zıpla. Zıpladı. O zaman buraya da zıplar kardeş. Dur. Hop, daha kolay yolu var. Selamun aleyküm. Tüm köyü görüyoruz. Tüm dünyayı görüyoruz. Köprü yaptım. Köprüden göründüm. Şurada bir yemek yiyeyim. Böyle bir de masa kursak da böyle somon balığımız var bizim iki tane. Somon balığıyla yemek ye. Somon ye. Hadi ben aşağı iniyorum. Hop. Aşağı indik arkadaşlar. Çok güzel bir iniş oldu. Köyden ayrılmak da istemiyorum ya. Neden biliyor musunuz? Şimdi kaybedeceğiz köyü möyü. Ardından evi de kaybedeceğiz. Korkuyorum yani biraz. Korkuyorum biraz. Kaybolacağız ya ama kapı falan yok. Şunlar ne ya?
Arkadaşlar e, bana oyun tavsiye edebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Tavsiye ettiğiniz oyunları. Arkadaşlar beraber oynarız. Bebek, bebeğe gel. Bebek gibi şey. Buraya gidilmez kolay. Cesaret. Allah Allah, hızlandı lan. Bizimki hızlandı. Geldik eve. Eve geldik. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Aleyküm selam abi. Aleyküm selam. Evet. Buraya neden koydun? Lan. Evet su batıyor. Evet su batıyor. Aha. Burada bir giriş var. Ne oluyor lan? Yukarıdan damla. Anam. Lan. Lan. Yuh. Yuh. Yani yuh. Abicim neden her şey buralara açılıyor ya? Bakalım bakalım. Hayda. Atilla'nın hayda. Tövbe. Oğlum yukarı açılmasana. Tövbe.
Taşınmak zorundayım. Evi çok kötü, kötü yere yapmışız. Taşınıyorum. Taşınmaya karar verdim ama bugün değil. Bugün taşınmayacağım. Ona da karar verdim. Bugün taşınmayacağıma karar verdim. Yarın taşınıyoruz arkadaşlar. Taşınıyoruz. Yeni evimiz. Yeni evimizden gidiyoruz. Bu evden bıktım. Bu evden de bıktım. Evden bıktım, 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 bıktım. Buradan bıktım. Bıktım evden. O bu işareti boşuna mı yaptım? Ben bu işareti görelim bakalım. Bu işareti bence hemen gelin. Tamam, işareti yok ettik. Edelim de. Çünkü buradan ayrılıyoruz. Ayrılmak kötü bir şey. Hop, emin hem de buna da yıkalım. Akşam olacak zaten. Çok zor. Zor ol. Zor. Zor abi. Bunu sonra yakarız. Aha. Hadi ben uyuyorum. Günaydın. Bugün taşınıyoruz. Dur aç aç taşınmayalım. O yüzden bugün oruçlu değilim. Karar verdim. Bugün oruçlu değilim. Yarın taşınıyoruz. Şunları yıkadım. Boşuna zaman kaybettirdi bu yer. Bu yeri suçluyorum. Bu yere mahkemeye vereceğim. Yukarıdan su damlıyor ya. Abicim bu yerin hiçbir yeri sağlam değil ya. Biz buradan kesin taşınalım. Başka kim geliyorsa gelsin buraya. Hadi ben burayı sattım. Güle güle. Başka yere. Evi suya yakın yap.
Buldum. Buldum nereye yapacağım. Nereye yapacağım buldum. Tam köy içi değil. İçi de değil. Çok güzel, çok mütevazı bir yere yapıyorum şu an. Mütevazı. Biraz derin yapalım. Okey işte. İşte karşınızda Emo şoför. Şöyle biraz alanı genişlet. Bu nerede yatacağız biz? Bir de burası şey çıktı. Şey çıktı. Kapa. Abicim burada mı olmaz ya? Burada olmaz. Burada olmaz. Nasıl çıkacağız? Merdiven yaparım. Akıllı adamım ne? Oğlum. Oğlum. Çık oğlum. Yürü. Allah pardon. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Gelmişsin ne yapayım? Oho burada kötü ya. Buradan. Ev ararken ben. Abicim ben demedim ya. Evim yok, uyucum yok, işim yok. <laughs> Bunlar şeyde kalmış. Şeyde kalmış. Biraz yukarılara mı yapsam? Yukarılara yapacağım. Yukarılara yapacağım. Evim yukarıda olsun diyenler el kaldırsın. Oğlum sen ağlıyor mu, zırlıyor mu, ne yapıyorsun lan? Adam ol lan. Adam ol. Adam ol lan. Adam olacaksın lan. Tövbe. Ben şu zombiyi öldüreceğim lan. Kafana girsin bu kapı senin. Kafana girsin lan. Lan kafana girsin bu senin. O senin kafana girsin. Tamam anladın? Heh, böyle kafana girer işte. Böyle senin kafana girer.
Şimdi şarkı söylemeyeyim. Telif atarız. Gidip sene videosu. Ev ararken ben. Kafayı yedim. yüzde doksan dokuz kafayı yedim. Kafayı yeme işlemi başlatılıyor. Kafayı yedim gel. Ev ararken kafayı yiyen ben. Kafayı yedim. Bir sen mi eksiksin? Tövbe estağfurullah. Yürü, yürü git, yürü git, yürü git. Yerim bak böyle etini alırlar işte. Böyle seni yerler işte. Böyle bitersin işte. İşte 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 işte. Üçte işte üçte işte üçte üçte. Aa buldum, evimizi buldum, evimizi buldum da buldum, buldum buldum. Evimizi buldum, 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 evimizi buldum, evimizi buldum da buldum. Evimizi de buldum, buldum. Evimizi buldum, buldum, buldum. Ev buldum da buldum. Evimizi buldum, evimizi buldum, ev buldum da buldum. Evimizi buldum, evimizi buldum, evi buldum, ev buldum. Ev buldum, evde buldum. Evde buldum, evde. Hemen evde buldum. Buldum. Hemen evde buldum. Elde buldum, evde. Evde buldum, evde. Evde buldum, evde. Ev buldum, ev. Ev buldum, ev. Evde buldum, evde buldum, ev buldum. Ey, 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 ey. Senin yatağımızı buraya koyalım diyecekken git koyduk. Yatağımız buraya gelsin bakalım. Gel abim. Sadece tamam, bir de ışık koyalım. Çok tatlı olmadı mı ya evimiz? Kıskanın, kıskanın. Ama bunlar daha büyüyecek. Taşındık. Başlığı buldum. Taşındık. Evde ev berbattı. Taşındık. Minecraft kaçıncı bölüm bu? Kaçıncı bölüm bu ya? Bölümü hatırlamıyorum. Bölümü hatırlamayan ben.
Kaçıncı bölüm bu? Abi bu kaçıncı bölüm mü? He tamam anladım. Beş tane kapımız var maşallah subhanallah. Tövbe estağfurullah. Ay buraya da kapı koydum ya. Güzel yere attık aslında. Ben beğendim yeri. Yeri ben beğendim. Ev. Hazır bu taraftan da aynı şeyi yapalım. Şuna. Oldu, oldu bence. Biraz daha büyüteceğiz tabii. İyice karanlık oldu, meşale yap. Bu ne ya? Yine devam et. Oho. Tamam biz uyuyalım.
Arkadaşlar bu videonun daha bir sonuna geldik. Videolarıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.